Kısası istemiyorum.
<laughs> Merhaba, merhaba çocuklar.
Bir bu kısası istemiyorum.
Nehir sen nereye gidiyorsun? Biz Nehir'le nereye gidiyoruz? Markete gidiyoruz.
Anne parka.
Parka mı?
Parka.
Aa, parka gidiyormuşuz. Ben de markete gidiyoruz sandım Nehir.
Mar. Aa!
Ne var orada?
Ne var?
Ne gördün?
Ne var içinde?
Ay, kedi evi var orada, kedi evi. Bak bakalım içinde kedi var mı? Nehir bak.
Bak bunu.
Bunun içinde kedi var mı? Bak bakalım.
Onu buraya yok.
Yok mu kedi?
Gidiyor buraya.
Aa, bak burada mamaları var. Burada ekmekleri var. Bak suyu da var burada. Gördün mü? Küçücük de kedi evi var. Bakalım mı içinde var mı? Bakalım yavru kedi var mı? Aa, yok, gördün mü? Nerede kediler Nehir? Kediler gezmeye gitmiş. Hadi gel biz de gidelim. Olur mu?
Hayır.
Sen bulur musun kedileri?
Aa!
Ne gördün orada? Gel gel, gitme oraya, gitme. Aa, orada inşaat var. Tehlikeli orası.
Ne?
Sen park nerede biliyor musun?
Ne?
Park nerede?
Aa, bak duymadı.
Bulamadın mı?
Okula istiyorum.
Nereye istiyorsun?
Okula.
Okula. Evet, burada okul var bak. Burası abinin okulu değil mi?
Abi okula.
Evet. Efe'nin okulu burası.
Okul okul istiyorum.
Evet, Nehir Efe'nin okuluna gitmek istiyormuş. Ama sen küçüksün. Ay Nehir, arkamızda köpek var.
Aa!
Kocaman bakın. Bir tane de orada var Nehir bak. Yatıyor.
Aa! Uyku nerede?
Uykusu gelmiş değil mi?
Uykusu nerede?
Evet.
Yatıyor orada.
Ne yapıyor?
Orada yatıyor. Köpek.
Evet, orada yatıyor.
Ay.
Bak bak bak, yanımıza geliyor.
Bak.
Ay.
Evine gidiyormuş.
Evine gidiyormuş köpek çocuklar.
Gidin gidiyormuş.
<laughs> Evet.
Ben bir de market gidiyorum.
Nereye?
Ben market gidiyorum.
Sen markete mi gidiyorsun?
Ben market gidiyorum.
Ne alacaksın marketten?
Bunu bu market.
Ne alacaksın marketten?
Bu market. Bu baba market. Bu bu bu.
Evet, orada da market var değil mi?
Orada da market istiyorum.
Aa Nehir bak, parka geldik.
Ye parka.
Yey, beni kandırdın mı yoksa parka mı getirdin beni?
Parka.
Evet, parka geldik şimdi.
İstiyorum. Parka istiyorum ben.
Tamam.
Ben parka istiyorum. Gidelim mi parka?
Tamam, girelim birazcık, oynayacak mı?
O neden?
Tamam ama az oynayacağız, tamam mı?
Atı neden?
Sonra markete gideceğiz, tamam mı?
Sonra
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım, Nehir'le anlaştık. Önce parkta oynayacağız, sonra markete gideceğiz. Hadi git bakalım parka, yürü. Koş koş. Hangisine bineceksin? Salıncak mı? Tamam bekle, ben seni bindireyim. Dur ablam bindirsin seni.
Ama
Hadi ablası bindir Nehir'i. Oturur oturur, büyüdü artık. Heh. Yavaş. Bir şey olmaz, kapatırız düğmelerini. Nehir kafanı çek. <laughs> Heh, sallayayım mı seni?
Anne bunu yapsana şunu.
Ha, arkandan mı sallayayım?
Arkadaşlar.
Tamam, arkandan sallayayım. Nehir'i uçuruyoruz şimdi.
Yeah!
Oo, Nehir uçuyor.
Uçak. Anne uçak yapıyorum.
Evet, Nehir uçuyor. <laughs> Nehir güzel mi? <laughs>
Uçak yapıyorum.
Hadi biraz da kaydır abim. Gel buradan çık, buradan.
E, olmuyor.
Dur ben onu düzelteyim mi? Ceketinin düğmeleri mi açıldı? Dur. Kapatayım mı? Heh, onları bağla sen. Üşümesin değil mi Nehir? Hava çok soğuk.
Beşi ne?
Değil. <laughs> Bu Efe mi diyor?
O kırmızı.
Kırılmış mı?
Kırmızı.
Evet.
Kırmızı.
Ama bu tarafı da açıldı açıldı. Tamam, üç tanesini kapat yeter. Heh.
Anne bu.
Sen oraya çıkamazsın ama düşersin şimdi. Çıkacak mı?
Da.
Çık bakalım. <laughs> Olmuyor değil mi?
Almıyor.
Hadi sen gel kaydıraktan kay.
Okay.
Hadi çık bakalım.
Anne. Ben çıkabiliyorum anne.
Oradan mı kayacaksın?
Bak anne.
Hayır, oradan düşersin sakın.
Anne. Ben buradan çıkabiliyorum.
Hadi kay bakalım. Hoppa.
Bebekler hiç çıkamıyor.
<laughs> Düştün ya.
Yeah.
Evet, çok güzel.
Ben kaydan çıkacağım.
Hadi bir daha kay. Hangisinden kayacağım? Bu sefer pembeden kay, tamam mı?
Anne.
Evet, pembeden kay.
Bir tane var.
İki tane kaydırak değil mi?
İki tane kaydırak.
<laughs> Kay bakalım.
Yuuu.
Hoppa. <laughs> Gidelim mi artık markete?
Aa.
Sonra yine geliriz, olur mu?
Aa, sıkardı.
Evet, sen kayıyorsun ya, ceketin düğmeleri açılıyor sürekli. Şimdi markete gidelim, sonra gelelim, olur mu?
Bunu.
Ay, buna da mı bineceksin?
Bunu da bildim.
Tamam, hadi buna da bin, sonra gideceğiz. Hava çok soğuk, üşürsün. Bekle. Ha, sıkı tutun, tamam mı?
Sıkı
Yukarıya kaldırıyorum seni. Hoppa. <laughs> Nehir yukarıdasın. Aşağıda, yukarıda. Ay dur, düşeceksin. Heh, hadi gidelim artık.
Kaydak.
Aa, ama anlaşma yapmıştık seninle.
Şimdi kaydak istiyorum.
Şimdi markete gideceğiz, sonra yine geleceğiz, olur mu?
No.
Balon alacağız. Balon patladı ya. Nehir.
Nasıl batırdı?
Biz Nehir'le anlaştık. Şimdi markete gidiyoruz değil mi Nehir?
Anne batırdı, batırdı.
Evet, orası kapalı şimdi.
Ne?
Bak, oyun alanı kapalı. Yarın geleceğiz oraya, tamam mı?
Ay bu kapalı mı?
Kapalı tabii. Orası kapanmış şimdi.
Nasıl kapandı mı?
Kapandı. Şimdi markete gidiyoruz. Parkta oynadık. Marketten balon alalım, olur mu?
Ay ay.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Dur, karşıya geçelim şuradan.
Anlaştık ana.
Anlaştık. Nehir'le biz anlaştık.
Ah.
Nehir. Hava soğuk mu?
Ama soğuk elbise.
Üşüdün mü?
Elbise istiyorum.
Geldik. Nehir, markete geldik. Buradan gireceğiz. Gel. Gel gel. Ne bakıyorsun orada?
Bu.
Ha tamam, içeriden alalım ama içeri girmemiz lazım. Hadi açalım kapısını.
Açtık.
Açtık. Buradan da gir. Hadi gel bu tarafa. Yürü bakalım.
Şimdi ekmek alayım.
Şimdi ne alalım önce?
Şimdi ekmek alayım.
Aa, <laughs> ekmek alalım.
Şimdi ekmek alayım.
Evet. Kaç tane alalım?
Üç tane
Dur, sepet almadık. Sepet alalım, bekle.
Şimdi ekmek alayım.
Sen bunun içine koy. Üç tane koy, tamam mı? Üç tane koy bakayım. Bir tane daha koy.
Ve benim
He, o da Efe'nin. <laughs> Bir tane daha koy. Tamam mı? Üç tane oldu. Hadi gidelim, sepetimizi alalım. Başka ne alacağım?
çilek.
Çilek. Çilekli süt mü?
Çilek süt istiyorum.
Tamam, bir de çilekli süt alacağız.
Çilek süt, çilek süt, süt.
Ay şimdi arkadaşı vardı.
Ne buldun acaba orada?
Oyuncak.
Oyuncak tabii ya.
Ben ben.
Bizim başımıza oyuncak belası yine.
Bu da ama bu da ama. Bu da ama.
Ne istiyor?
Bu da ama.
Ama çilekli süt alacaktık ya.
Bu da ama istiyorum ben.
Onlar güzel değil. Gel başka bakalım biz. Ne istiyorsun?
Bu ne?
Onlar neymiş bakayım? Jelibon mu?
Bu değil.
Şu paketlerden alalım. Gel bunlardan alalım. Bak daha güzel. Olur mu? Bu daha güzel olur mu?
Bu değil.
İstemiyor musun?
Ay.
Hadi gidelim bakalım başka ne bulacağız.
Arkadaşlar
<laughs> Neymiş onlar?
arkadaşlar değil, değil uyuyor.
Aa, yeni çıkmış bak bunlar. Kral Şakirli bonbon şeker. Nehir. Üstünde Kral Şakirler var. Nereye gittin?
Bye.
Hadi çilekli süt bulalım hadi.
Ben de sana.
Ha, buldun mu süt?
Ne?
Sütünü buldun mu?
Sütünü buldum.
Bakayım. Aa, Nehir sütünü bulmuş bakın.
Anne bu boing istiyorum. Ben
İstiyor musun? <laughs> İçecek mi bunu evde?
İstem.
Tamam hadi gidelim o zaman. Aldık alacaklarımızı. Hadi bay bay de kapatıyorum videoyu. Nehir.
Bir kapatıyorum.
Bana bak ama bana bak. Hadi görüşürüz.
Hadi dedi dedi.
Bay bay çocuklar.
Bir şey var.